Bakanı Süleyman Soylu'dan da bir haber var. Soylu'nun koronavirüs testi pozitif çıkmıştı ailesiyle birlikte. Tedavilerine hastanede devam ediliyordu. Ancak bugün yapılan son testleri negatif çıktı ve Bakan Soylu tedavilerinin bugün itibariyle evde devam edeceğini açıkladı. Soylu ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi ileterek koronavirüs uzantılı bir diğer haberle devam ediyoruz. Sahte alkolün ardından şimdi de sahte kolonya sürdüler piyasaya. Ankara'da polis geçtiğimiz günlerde sahte kolonya deposuna baskın yapmış, on üç bin litre sahte kolonyaya el koyulmuştu. Uzmanlar uyarıyor. Sahte kolonya ve dezenfektan kullanımı ölüme bile yol açabilir. Peki kolonyanın sahte olup olmadığını anlamak mümkün mü? Yanıt haberimizde.
Bunlardan bir tanesi sahte. Hangisidir acaba?
Bu.
Kokudan anlayabildik mi?
Bu. Kolonya gibi kokmuyor yani.
Şu mu? Bu mu gerçek? Renginden ötürü diyorum.
Kolonyanın da sahtesini yaptılar.
Yaparlar, her şeyi yapıyorlar yani.
Sahte kolonya ölüme bile yol açabiliyor.
Kullanılan esans ve alkolden kaynaklı mı?
Aynen öyle, sahte kolonya üretiyorlar merdiven altında.
Oo, çok sıkıntılı.
Pandemi nedeniyle kolonya ve dezenfektan kullanımı yüzde yüz arttı. Durumu fırsata çevirmek isteyen sahteciler de merdiven altında harekete geçti.
Virüse karşı etkili olması için yüzde seksen etil alkol içeren kolonyalar kullanıyoruz ama etil alkol pahalı. Pahalı olduğu için de maalesef onun yerine metil alkol veya izopropil alkol kullanılıyor.
Onların da çok ciddi etkileri var. Ve polis sahtecilere göz açtırmıyor. Ankara'da geçtiğimiz günlerde baskın yapılan bir depoda tam on üç bin litre sahte kolonya ve yedi yüz on yedi adet sahte el dezenfektanı ele geçirilmişti. Ancak yine de piyasaya sürülen onlarca sahte kolonya var. Koronadan korunmak isterken kolonyanın ölümcül zararlarına maruz kalabiliriz. Uzmanlar sahte kolonyaya karşı uyarıyor. Peki sahte kolonya ile gerçek kolonyayı nasıl ayırt edeceğiz?
Sarı olan sahte. Çünkü diğerinde gerçekten kolonya.
Rengini karşılaştırmamız gerekiyor. Eğer çok renkli bir kolonyaysa o zaman kokusunu bir kontrol etmemiz gerekiyor.
Öyle mi? Bak ben demek ki sahteyi seçmişim.
Biraz keskin bir kokusu oluyor metil alkolün. Hemen uzaklaşmak lazım. Bazı kolonyalarda metil alkolün etkisini bastırabilmek için daha yoğun bir esans konuluyor içine.
Şu.
Aynen öyle. Şu anda elinizde bir kaşınma ya da herhangi bir şey hissediyor musunuz?
Hayır.
Kolonyayı yüzümüze sürdüğümüzde gözlerimiz yanmaya başladıysa, kaşınmaya başladıysa, kızarıklık oluştuysa birkaç dakika içerisinde hemen yüzümüzü temiz suyla yıkamamız gerekiyor. Çünkü bu kolonya kötü bir kolonya oluyor.
Dezenfektan falan felaket yani. Ellerimiz Rezil oldum.
Metil alkol kullanılan kolonyalar ölümcül olabiliyor. Eğer kişi K O A hastası ve astım hastasıysa öksürük krizine girip alerjik reaksiyonla ölümcül reaksiyonlar ortaya çıkabiliyor.
İzopropil alkol kullanılarak yapılan sahte kolonyalara da dikkat.
Çok yoğun miktarda izopropil alkol kullanılırsa bu da vücudumuzda toksik etkiye yol açıp depresyona neden oluyor. Özellikle çok yoğun bir şekilde koklandığında depresyona yol açıyor.
Etil alkolle karıştırılarak yapılan sahte kolonyaları anlamaksa pek de mümkün değil. Yani tek çare tanıdık bildik markaları kullanmak.
Benim en fazla önerim bilindik firmaların tercih edilmesi. Bilindik firmalar çok iyi denetlendiği için orada hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyoruz.